Alara niye böyle yapıyorsun sen ya? Ha?
Ben mi ne yapıyorum Ateş?
Alara yapma. Kız bize yardım etmek istiyor işte.
Gerçekten benden başka herkesi anlamak için inanılmaz bir çaban var ya. Ya belli burada iki sevgili özlemişiz birbirimizi, oturuyoruz hala başımızda duruyor. İnsanda biraz anlayış olur.
Tamam gitti işte bak.
<laughs> Gitti de yani zaten niye buradaydı onu anlamadım. Ay iyi Ateş, <laughs> tamam sustum.
Nereye gidiyorsun?
Bir şeyler içeceğim. Bak. Ama Ateş uyuma ya.
Alara sadece beş dakika. Dün gece hiç uyumadım valla. Çok yorgunum.
Ya o kadar kalktım geldim senin için, uyuyacak mısın şimdi?
Alara beş dakikacık diyorum ya. Beş dakikacık ya. Şurada bir tane pike var. Onu hadi üstümü örttü biraz kestireyim.
Ateş uşağın mı var burada?
Niye ya? Elin kızı düşünüyor.
Kim elin kızı ya?
Su. Kime olacak başka?
Su elin kızı.
Yani lafın gelişi söyledim canım. Şey, o düşünüyor senin umrunda değil manasında söyledim işte öyle.
Ne oluyor, ne oluyor be?
Böcek! Ay böcek ya! Ne işi var bunun burada? En tiksindiğim şey yani.
Ne demek ne işi var Alara? Bağ bahçe işte her yer, görmüyor musun? Bak ağaçları, mandalina ağaçlarını.
Ateş, ben anormal bir şey yapıyormuşum gibi davranmaz mısın lütfen?
Tamam. Peki. Kendi kafasında o böcek. Bak gidiyor. Gördün bak. Bak orada. Zararı yok.
İçim kalktı ya.
Tamam. Tamam hadi biraz yürüyüşe çıkalım seninle hadi.
Of! Arabada yok ki bir yerlere gidelim. Tarlaların içinden mi yürüyeceğiz böyle?
Pastoral işte. Toskana'ya gitsek bayılırsın ama değil mi? Heh. Dur bekle bekle.
Ateş artık yoruldum ya.
Her sabah koşu bandında üç mislini yürürsün, tık demez sana. Ha?
Ya ne diyorsun? Ne alakası var koşu bandıyla? Tepemde güneş var mı o zaman?
Tamam Alara az kaldı bak. Efendim Aslı. Ne? Ne diyorsun kızım ya, nasıl vazgeçmiş? Ne demek vazgeçmiş ya? Kızım <laughs> bu çocuk nasıl gelmiyor? Ne diyorsun ya? Haydar amca mı öğrenmiş? Of. Tamam defolup gitsin o zaman ya, tamam. Beraber gireceğiz binaya, ikimiz gireceğiz. Ben geliyorum. Tamam. Hadi öptüm.
Oh.
Ne?
Öptün ya. Oh dedim.
Alara tamam. Benim hemen gitmem lazım tamam mı sevgilim? Ha?
Nereye? Ateş.
Ya şu rapor işini halledeceğiz.
Aslı'yla tabii.
Alara yapma aşkım hadi. Hadi.
Tamam Ateş, sen rapor işini falan hallet. Kafeyle falan uğraş en iyisi.
Ya hepsini bizim için yapıyorum.
Hı hı. Aynen.
Tamam. O zaman sen buradan git, kestirme burası tamam mı? Hadi ben de hemen gideyim. Hadi kaçtım ben. Alo Alara. Uyumadın mı?
Ne var Ateş?
Ne oldu? Niye böyle konuşuyorsun? Bir şey mi oldu?
Annemin telefonunu kaçırıyorum. Bütün gece seni arıyorum, ulaşamıyorum. Zor bela uyuyorum. Şimdi mi arıyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.